Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Semra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı fındık ezmesi tarifim var. Bunun için malzemelerimiz üç yüz gram kadar fındığımız, iki yemek kaşığı tahinimiz, iki yemek kaşığı balımız, iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone olup zil bildirimlerini açarsanız bir sonraki yükleyeceğim videolardan anında haberdar olursunuz. Dilerseniz tarifimize geçelim arkadaşlar. Fındıklarımı aldım. Sobasına ekliyorum. Ağzını kapatıp çekelim. Evet, çok güzel çekilmiş. Çektiğimiz fındıkların içerisine şimdi tahinimizi ekledim. Balımızı da ekliyorum. Sıvı yağımızı da katalım. Şimdi ağzını kapatıp tekrar çekelim. Evet, istediğimiz kıvamda oldu arkadaşlar. Fındık ezmemiz böyle olacak. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.